And I hope you let me in, let me in, yeah.
Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Honda hız bugunu e, tekrar göstereceğim. Bir ay önce göstermiştim zaten. Ama tam anlatmamıştım. E, çok kayıyor dediniz, ne bileyim şu ayarları nasıl yapacağız falan. Onları bu sefer bu videoda tam olarak anlatacağım. E, ama öncelikle bir kanala abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Gecenin üçünde çekiyorum bu videoyu, yani o kadar emek var. E, bir like da çok görmeyin diyorum ya da bir aboneyi çok görmeyin. Bir saniyenizi de almıyor zaten. Neyse fazla e, uzatmadan nasıl yapılacağını geçelim. Öncelikle e, bu Honda'da oluyor sadece, onu söyleyeyim. Sonra yorumlarda yazıyorsunuz başka araçlarda oluyor mu? Hayır, Honda'da oluyor. Bu arada yapamadığınız zaman bana sövmeyin. E, yapamıyorsunuz sonra bana sövüyorsunuz ya da kötü yorum atıyorsunuz. Arkadaşlar ben burada e, tam olarak gösteriyorum size. Deneyin, oluyor. Olmuyorsa da o benim hatam değil zaten. Neyse arkadaşlar, tuning'e girdik. Ee, öncelikle her şeyi resetleyin gençler. Ee, reset olsun. Full, yani ayarlar böyle olsun. Sağdaki ayarlar. Sonra çıkın gençler. E, yandaki araca gelin. Ya da farklı bir araçta olur, fark etmez. Tuning'e gelin. E, yüz binlik motorun üzerine bir kere basın ve arkadaşlar hiçbir şeye basmadan geri çıkın. E, sonra A-, Honda'ya geri geliyoruz. Car Parking'de, e, tuning. Hiçbir şeye basmadan bir kere buya basıyorsunuz gençler. Hiçbir şeye dokunmadan, basmadan, e, gördüğünüz gibi beş yüz H P oldu. Tekrar göstereyim gençler. beş yüz H P olduysa zaten olmuş demektir. E, şimdi ç-, çıkıyoruz. Reset yaptık. E, giriyoruz tuning'e. yüz binlik motorun üzerine bir kere basıp çıkıyoruz. Ve Honda'ya geliyoruz. Hiçbir şeye basmadan bir kere buya tıklıyoruz ve beş yüz H P oldu gördüğünüz gibi. Şimdi diğer ayar, ayarları da göstereyim gençler. Çok böyle olsun. Süspansiyonu istediğiniz gibi ayarlayın. Bu arada oyun içi ayarları da göstereceğim. Oraları da kaçırmayın. Videoların sonlarında, videonun sonlarında onları da göstereceğim. Şimdi süspansiyonu istediğiniz gibi ayarlayın. Çok ama şey, gearbox da böyle olsun gençler. Ee, bir ve iki farklı olsun. Diğerleri full altı olsun. Ee, o bir ve iki böyle olsun. Eğer ayarlı olmadıysa başka ayarlarda deneyebilirsiniz. Ee, O T R'den hiçbir şey almayacaksınız gençler. Hiçbir şey tıklamayacaksınız. Yani satın almayacaksınız. Onun dışında, e, zaten exterior'da istediğiniz şekilde modifiye edebilirsiniz ya da istediğiniz jant falan takabilirsiniz. E, zaten ben şu an takıyorum. Hiçbir şey de olmayacaktır. Sadece turbo ve, e, motor eklemeyeceksiniz. Şimdi bir deneme sürüşü yapalım ve oyun içi ayarları göstereyim size. Buraya kadar izlediyseniz de bir like'ı çok görmeyin diyorum. Girdik bakalım, on bin aboneye daha az kaldı bu arada. Şu an yedi bin aboneyiz. Ee, on bin aboneyi de görürüz inşallah.
Neyse, şimdi oyun içi ayarları göstereyim. Şu analog akselatör arkadaşlar, bu e, kendi isteğinize göre yapın. Ben e, tikli yapıyorum, o daha iyi kalkmasını sağlıyor. Evet, buradaki ayarlar şöyle olacak arkadaşlar. Normalde sizde böyledir. E, bunu A V D alacaksınız ve bunların hepsi açık kalacak. Aynen bu şekilde olacak yani. E, bu kadar. Şimdi bir deneme sürüşü yapalım. Aynen, bayağı da hızlı. Ama piyasada daha hızları da vardır. Ben tam ayarlarını bilmediğim için böyle bir şey yaptım ama bu da hızlıdır yani. Bayağı hızlı yani, şu an görüyorsunuz. Ee, yenilebilirsiniz yani. Tam garanti vermiyorum. Ama normal araçları yüzde yüz yeneceğinize eminim zaten şu an ibreyi de görüyorsunuz. Bugünlük videomuz bu kadar kısa olsun gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.